Seçim oy kullanmayla devam edecek, belirlemiş olacağız. Bu seçimin
Sendikacılık hakikaten çalışma alanının farklı bir bölümü. Özellikle bu memur sendikası olursa biraz daha farklılığın arttığını söyleyebiliriz. Tabii sendikalarımızın, ister işçi sendikalarımız olsun, ister memur sendikalarımız olsun, kısaca STK'larımızın tümü başta toplumumuzu örgütlü bir toplum haline getirmeyi ve yine bu alanda çalışan tüm çalışanlarımızın haklarını her platformda savunmayı gerektirir. Bunun farkındayız. Şunu da hemen ben belirtmek isterim. Hakikaten bundan 15 yıl, 10 yıl öncesi memurlarımızın, çalışanlarımızın durumuna baktığımız zaman ve bugünle mukayese ettiğimiz zaman son 10-12 yılda hakikaten satın alma gücü memurlarımızın, çalışanlarımızın, hatta işçilerimizin satın alma gücünün arttığını açık bir şekilde görüyoruz. Tabii ki bunun ana kaynağı ve vesilesi ve sebebi sendikalarımızın güçlü olması ve yine işçi ve memurlarımızı hükümet nezdinde güçlü bir şekilde temsil etmesi. Dünya durmuyor. Bölgemizde, çevremizde cereyan eden olayları hep beraber üzüntüyle izliyoruz, takip ediyoruz. Biz de millet olarak şunu yapmamız gerekiyor. Üstüne bir defa herkes ne düşüyorsa bunu yapacak ama bizim de şuurlu bir toplum yetiştirmemiz gerekiyor. Yani birincisi bence sendikalarımızın da tüm idareci ve yöneticilerimizin görevinin aslında birinci görevinin bu olması gerekir diye düşünüyorum. Hakikaten bilinçsiz bir toplum kulaktan duyma haberlerle çok çabuk yönlenebiliyor, çok çabuk farklı inançlara sahip edilebiliyor. Memur Sen ve Eğitim Bir Sen'in bugünkü genel kurulu. Eğitim Bir Sen adı üstünde özellikle öğretmenlerimizin içerisinde üyesi bulunduğu ve sabah saat erken saatlerde bazı okullarımızda 7'de, bazı okullarımızda 8'de, 8.30'da çocuklarımızı, insanımızı eğitmeye başlıyoruz ve yani bu 20-25 yaşlara kadar tüm öğretmenlerimizin, eğitimcilerimizin elinden bu nesil çıkıyor, yetişiyor. Dolayısıyla bu yetişme esnasında da hakikaten onlara inanç noktasında, şuur noktasında bir bilinç aşılayabilirsek hakikaten Çevremizdeki ülkelerin düştüğü duruma Allah muhafaza biz düşmemiş oluruz. Bu bakımdan bugüne kadar da bu sendikamız aslında üzerine düşeni yaptı ama bundan sonraki süreçte daha dikkatli olma gerekliliğini ben düşünüyorum. Ve bu noktada emeğe geçen herkese de teşekkür ediyorum. Niğde Belediyesi ve Belediye Başkanı olarak bugüne kadar ben şunu söyleyebilirim. Biz sendikamızın hep yanında olduk ve bundan sonra da ben olmaya devam edeceğim. Bunu belirtebilirim. Yine bu sendikanın kuruluşuna vesile olanlardan, bugüne kadar gelmesine sebep işleyenlerden, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanları şükranla, minnetle anıyorum. Bugüne kadar görev yapmış, şubelerimizde görev yapmış tüm sendikacı arkadaşlara teşekkür ediyorum. Allah onların emeklerini karşılıksız bırakmayacak. Bugün ve bugünden sonra görev alacak tüm yönetici arkadaşlarımıza da ben başarılar diliyorum. Ve bizden bir istekleri, arzuları olduğu zaman gayet açık bir şekilde biz de sendikanın bir neferi olarak bize bildirebilirler, talepte bulunabilirler. Aksayan yönler varsa bunu açıkça söyleyeyim. Niğde Belediyesi olarak bizim de aksayan yönlerimiz varsa bunları da dile getirmekte hiç tereddüt etmesinler. Biz her türlü talep, istek, arzu ve öz eleştiriye açığız. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu kongremizin, seçimimizin, genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Artık günümüz.